Sevgili çocuklar, bir yazar çizer olmadan önce de çocukluk yıllarımdan başlayarak ilk yaptığım şey iyi bir okur olmaktı. Hala da buna devam etmeye çalışıyorum. Gözlük numaralarım ne kadar çok artmış olsa da e, vazgeçmiyorum kitap okumaktan. Çünkü kitaplar bize yeni dünyaların kapılarını açar arkadaşlar. Kitaplar sayesinde çok şey öğreniriz. Bir yazar çizerin de çok okuması gerekir. Yazar olmak e, yetmez sadece. Okumak gerekir. Başkalarının neler yazdığını bilmezsek neler yazabiliriz? Çünkü bizden önce başkaları yazmış olabilir yazacaklarımızı. Okuyarak kendimizi geliştiririz. Özellikle böylesi bir salgın döneminde insanların arasındaki sosyal mesafeler açılırken bizler kitaplarla aramızdaki sosyal mesafeyi kapatmalıyız. Kitapların dünyası en güvenilir dünyadır. Tabii seçeceğimiz kitapların kalitesiyle de orantılı olarak. İyi kitaplar iyi çocuklar yetiştirir. İyi çocuklardan iyi gençler çıkar ve yarınlar çok daha güzel olur.